Evet, bu sefer de Jojoy of Creation'dayız. Ne şu oyuncaklarım var. O ne lan? Selam, hani oyuncakları bana verir misin? Evet tamam kardeş, şimdi yeter ki git de jump scare yapma bari. Zaten insan. Ulan unuttum ya, kollarım yok benim. Ben bundan nasıl oynayacağım? Üf ya. Evet, hem de bu sefer de Joy of Creation oynuyorum. Çakmayın. O ses ne la? Oha, kapı açıldı. La kim bu la? Neyse kim oldu? O ne lan? La oğlum bu Withered Fox oğlum sana ne olmuş? Bir kulağın gitmiş. Önceden Endon gözüküyordu. Neyse. Senin kafanı patlatayım da daha da çirkin görün Ende. Şuna bak, amele sümüğü gibi yapıştı. Neyse ben kameraya bakmaya devam edeyim. Ulan lan ne oluyor? Lan! Lan oğlum bu ne biçim şey? Adam deli herhalde. Dur neyse ben birini çağırayım şu anda. Ne oluyor la? Ay bismillah. Evet arkadaşlar, bugün ben tavuk adamım. <laughs> Ulan ne oluyor ki ya? Ulan bu ne biçim bari ya? Neyse kardeş bak şimdi ben tavuk adamım, hem de uğraşma bence. La Chica. La Chica değilim ben. Şuna baksan Chica diyor bana. Evet kardeş ben de senin atanım. Evet ya ben de çok garip değil mi? Lan ne oluyor? Bak kardeş şöyle sana rolleyim işte git. Heh, gitti işte. Ha, bak bu malları istemiyorum. Ay, ay. Oo, ne oluyor lan? La oğlum ben de genele genele bağırıyordum. Kim geldi? La bu ne lan? Şöyle bakayım etrafa. Abi. Abi. Abi bu ne biçim animatroniksin? Kafanda bandaj var. De benim niye korsan şapkam var? Ne alaka? Selam. Kaptan süremiyorum onu önde. Kaptan. Ulan ben de seni yok edeceğim. Ben de hadi patla bakalım Freddy. Cehennemde ya. La hadi patla al al al. Lan ne oluyor lan? Ya bu ne lan? Lan nükleer bomba ne ara? Hayır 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 o patlama. Öyle patlarsın işte. Abu abu adam öldü. Adam öldü Müge Anlı. Adam öldü. Abu abu abu. Kardeş Freddy kardeş üzgünüm ama maalesef kalıntılarını kimse bulamayacak. Neyse. Hadi goodbye.
Ulan bu ne biçim fırlat? Lan hem de Allah çarpmış bunu. Lan oğlum ben bakmayınca geliyor. Lan al. Hadi dibime gel iyice. Heh tamam. Şimdi eğer buna bakınca şey yapıyorsan o zaman tam özelliğimden seni yok edeyim o zaman. Evet, yine bölümün sonuna geldik. Hadi. Hadi görüşürüz.